Sevgili öğrencilerim, Scratch ile kodlama yapabilmeniz için programın öncelikli olarak arayüzünü çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Bu videomuzda Scratch'in arayüzünü sizlere tanıtmaya çalıştım. Sizlerden bu videoda anlatılanları çok iyi öğrenmenizi istiyorum. Bu bilgiler bir sonraki videolarımızda yapacağımız projelerde sizin için gerekli olacak. Sevgili öğrencilerim, bugün size Scratch 2 programını tanıtacağım. Scratch 2 programı açıldıktan sonra karşımızdaki ekranda Scratch yazısının olduğu şu bölüm araç çubuğudur. Scratch yazısına tıkladığımız zaman Scratch'in web sayfasına bizi yönlendirir. Yanında dil menümüz var. Buraya tıklayarak istediğimiz dili seçerek çalışmalarımızı yürütebiliriz. Hemen yanında dosya menüsü var. Dosya menüsünde yeniye tıklayarak yeni bir proje oluşturabiliriz. Aç sekmesine tıkladığımız zaman daha önce oluşturmuş olduğumuz projeyi buradan açabiliriz. Kaydet sekmesine tıkladığımız zaman üzerinde çalıştığımız projeyi buradan kaydedebiliriz. Farklı kaydet, projeyi farklı bir isimle kaydedebileceğimiz sekme. Projenin videosunu kaydet, videosunu kaydedebileceğimiz sekme. Web sitesinde paylaş sekmesi. Hazırlanan projenin scratch.mit.edu adresindeki sayfamıza aktarmak için internette paylaşmamız için kullanılacak bir sekme. Güncellemeleri kontrol et sekmesi. Güncellemeler varsa buradan kontrol edebiliriz. Çık sekmesinde ise Scratch programında çıkış yapmamızı sağlayan sekmedir. İpuçları var. Burada değişik ipuçları var. Burada da hakkında bilgi veren sekme. Şöyle bastığımız zaman evet, bizi kendi sayfasına yönlendiriyor. Şurada simgeler görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hemen şu simge hakkında size bilgi vereyim. Kopyasını çıkart simgesi. Bu simgeye bastıktan sonra Karakterimizin üzerine tıkladığımız zaman aşağıda kuklalar bölümünde yeni bir karakter kopyası çıkarıyor. Hemen yine yanındaki sil simgesine basıp bu kuklalar bölümündeki kuklamıza bastığımız zaman da kuklamızı siliyoruz. Hemen onun yanındaki büyüt simgesine basıp kuklamızın üzerine tıkladığımız zaman görüyorsunuz kuklamız büyüyor. Hemen yanındaki küçült simgesine tıklayıp kuklamızın üzerinde küçültme işleri yapabiliyoruz. Yanındaki simgemizde yardım alabileceğimiz sekmemiz. Araç çubuğunun altında yer alan şu bölüm bizim sahnemizdir. Yani proje ekranıdır. Proje çalıştığında kuklamızın hareket ettiği, tepki verdiği, çeşitli aktivitelerde bulunduğu yerdir. Oyunlarımızı, animasyonlarımızı, çizgi filmlerimizi, hikayelerimizin hayat bulduğu yerdir burası, sahnemiz. Scratch ekranı aslında bir koordinat düzlemidir. Scratch programı çalıştığında kuklamızın bulunmuş olduğu nokta sahnemizin tam ortasıdır. Yani x0, y0 koordinatlarına sahiptir. Hemen sahnenin şu üst tarafında şöyle bir simge var. Evet, bu sunum modu ikonudur. Buna bastığımız zaman gördüğünüz gibi sunum moduna geçmekte. Tekrar tıkladığımız zaman eski haline dönmektedir. Evet, bu yanında hemen bir yazımız var. Burası projenin yazı kutusu, projenin adını göstermekte. Şu an biz bir isim vermediğimiz için mevcut isimle karşımıza gözüküyor. Hemen çubuğun sağ tarafında yeşil bir bayrak var. Bu bayrak ikonuna tıkladığımız zaman projeyi başlatmamızı sağlar. Hemen yanındaki bu sekizgen kırmızı ikonda tıkladığımız zaman projenin durmasına bize yardım eder. Projeyi durdurur. Şu alt tarafta da X ve Y koordinatları var. Bu da sahne üzerindeki kuklamızın koordinatlarını göstermektedir. Sahnemizin altında yer alan bölüm kukla listesidir. Buradan projemizdeki tüm kuklaların isimlerini ve ön izlemelerini görebiliriz. Yeni projeler varsayılan olarak beyaz bir sahne ve bir adet kukla ile karşımıza çıkmakta, açılmaktadır. Hemen şu Kukla listesinin üst tarafında sağ üst köşede yer alan butonlar ile projemize dört farklı yoldan kuklalar ekleyebiliriz. Hemen birinci butona bastığımız zaman kütüphaneden kukla ekleyebiliriz. Hemen tıkladık burayı. Gördüğünüz gibi değişik karakterler, kuklalar karşımıza geldi. Burada da kuklaların kategorileri var. Buradan seçimimizi yapabiliriz. Evet. Hemen yanındaki resim editörüne tıkladığımız zaman şöyle yan tarafta bizim kukla çizebileceğimiz bir ekran açılıyor. Burada kuklalarımızı çizdiğimiz zaman hemen şu sahnede kuklalarımız gözükecek. Hemen onun yanındaki yer alan kuklayı bilgisayardan seç sekmesi var. Buraya tıkladığımız zaman da bilgisayarımızdan herhangi bir resim dosyasını seçip sahnemize getirebiliriz. Onun yanında ise kamera var. Kameradan yeni kukla oluştur diyor. Bilgisayarımızın kamerasından fotoğraf çekerek projemize ekleme yapabiliriz. Kukla listesi sahnesinde ön izlemesi solda görülmektedir. Sahnede gördüğümüz arka plan resmine dekor denir. Şu an sahnemizin dekoru beyaz renkle gözükmektedir. Bu dekorun altında da gördüğünüz gibi 4 tane buton yer almakta. Evet, yine biraz önce şurada kukla eklediğimiz gibi buradaki butonlarla da birinci butona tıkladığımız zaman mevcut kütüphanedeki dekorları seçebiliriz. Burada da yine dekorların kategorileri var. Hemen yanındaki yine şuradaki editöre tıkladığımız zaman yeni dekorumuzu yine yan tarafta çizebiliriz. Onun yanındaki dekoru bilgisayardan seç butonuna tıkladığımız zaman da bilgisayardan mevcut olan bir resmi dekor olarak kullanabiliriz. Yine kameraya tıkladığımız zaman kameradan yeni bir dekor oluşturabiliriz. Evet, şurada gördüğünüz gibi kuklamız var. Kukla ön izlemesinin sol üst köşesinde yer alan, şu ön izlemenin sol üst köşesinde yer alan i ikonuna tıkladığımız zaman kukla ile ilgili bilgileri görebileceğimiz bir ekran açılıyor. Evet, şu birinci kukla 2 yazan yere tıklayarak kuklamızın ismini değiştirebiliriz. Şu ikinci bölüm konum ve yön bilgisi.
Burada kuklanın koordinatları, yani konumu, yönümü belirtilmiş. Buradan kuklanın koordinatlarının yönünü değiştirebiliriz. Evet, şu bölüm ise dönüş izinleri yazıyor. Evet, burada da dönme özellikleri mevcut. Şuraya tıklarsak, birinci işarete tıklarsak kukla kostümümüz 360 derece dönebilme özelliği kazanacaktır. İkinci işarete tıklarsak kukla kostümümüz sağa sola dönme özelliği kazanacaktır. Ve şu noktaya tıklarsak da kukla kostümümüz hiçbir şekilde dönmeyecektir. Hemen altında fareyle sürüklenebilir bölümü var. Evet, burası sunum modundayken fareyle tutularak sürüklenip sürüklenemeyeceğinin ayarlanacağı yer. Altında da görün diyor. Buraya tıklarsak kuklamız görünecek. Tiki kaldırırsak kuklamız görünmeyecek. Hemen şu bölümde de kılıklar sekmesi var. Evet, kılıklar karakterimize başka görünümlerin olmasını istiyorsak görüyorsunuz. Bizim kedi karakterimizin bir iki tane görünümü varmış, kılığı varmış. Şuradan kütüphanede değişik karakterimizin, mesela şu karakteri seçmiş olsaydık, bunun gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane kılığı varmış. Biz bu kılıkları buradan seçebilirdik. Hemen yanındaki yeni kılığı çiz diyor. Buraya tıklayarak da şu sağ tarafta yeni kılığımızı çizebiliriz. Hemen yanındaki kılığı bilgisayardan seç sekmesine tıkladığımız zaman da, butonuna tıkladığımız zaman da bilgisayardan mevcut olan bir resmi buraya getirebiliriz. Buradan da kameradan yeni bir kılık oluşturabiliriz çekeceğimiz resimle. Hemen bunun yanında sesler sekmesi var. Evet, sesler sekmesi de karakterlerimiz için var olan sesleri görebilmek için bu bölümü kullanırız. Kütüphaneden yine aynı şekilde mevcut kütüphaneden değişik sesler seçebiliriz. Burada kategoriler var. Uygun olan, karakterimize uygun olan sesi bu bölümden seçebiliriz. Hemen yanında mikrofon var. Buradan da yeni bir ses kaydedebiliriz. Bu sesi projemizde kullanabiliriz. Yanında da sesi bilgisayardan seç butonu var. Buraya tıklayarak da bilgisayardaki kayıtlı bir sesi projemize aktarabiliriz. Diziler bölümünde bloklar sekmesi var. Karakterimizi programlamak için kullanabileceğimiz blokların bulunduğu kısımdır. Scratch'te bloklar 10 bölüme ayrılmıştır. Hepsi farklı renktedir. Kolayca bulunabilmesi için işte hareket, görünüm, ses, kalem, veri, olaylar, kontrol, algılama, işlemler, özel taşlar diye. Bir bloğun işlevlerini görebilmek için üzerine tıklamamız yeterli. Gördüğünüz gibi bunun altında da komut blokları yer almakta. Her bloğun altında ona ait hareket bloklarımız mevcut. Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgileri yapacağımız programlar, etkinlikler sırasında yeri geldikçe sizlere anlatacağım. Bu bölüm ise kod alanıdır. Kod alanı blokları sürükleyerek komut dizinlerini oluşturduğumuz alandır. Kuklamızda istediklerimizi yaptırmak için blokları şu blok sekmesinden kod alanına sürüklememiz yeterlidir. Örneğin görünümde şöyle bir bloğumuzu kod alanına getirdik. Bunu tekrar faremizle tutup sürükleyerek görünüm kod alanına gönderebiliriz. Tekrar sürükleyerek kod alanına getirebiliriz. Faremizi sağ tıklayıp kopyasını çıkartabiliriz. Gördüğünüz gibi. Yine tıklayıp silebiliriz. Sağ tıklayıp buraya yorum ekleyebiliriz. Evet, tekrar sağ tıklayıp yardım konularına ulaşabiliriz. Şimdi bir bloğu kod alanına sürüklediğimiz zaman diğer bir blokla uyumlu bir şekilde çalışabilmesi için şu kısımda, alt kısımda beyaz bir kısım belirmesi gerekiyor. Bir deneyelim bakalım uyumlu çalışacak mı? Örneğin şuradan da bir saniye bekle diyelim. Bakın gördüğünüz gibi hemen altında beyaz bir bölüm belirdi. Bu bloklar birbirine uyumlu bir şekilde çalışacağını anlamamız gerekiyor. Hemen koyduğumuz zaman zaten bir sorun çıkmadı. Gördüğünüz gibi kabul etti. Scratch blokları sadece belli bir düzende birleştirilir.
Evet, dediğim gibi blokları fareyle sürükleyip aynı bloklar sekmesine tekrar gönderebiliriz. Daha sonraki derslerimizde bunlarla ilgili ayrıntı bilgileri sizlere aktaracağım. Şimdilik Scratch programının arayüzüyle ilgili sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.